2011 yılında da zamanımızın büyük bir bölümünü diziler karşısında geçirdik. Birçok iddialı yapım 2011 yılında ilk kez izleyicinin karşısına çıktı. Başta Kıvanç Tatlıtuğ hayranları olmak üzere bir izleyiciyi ekran başına kilitleyen başarılı yapım Kuzey Güney, sosyal medyada da adından sıkça söz ettirdi.
Alo. Neredesin? Merak etme. Adam soymadık. Kimsenin hakkını da yemedik.
Hünkârın dairesindelerdi.
Daire boş.
Hay Allah, ne vakit çıkmış.
Yüksek bütçeli savaş sahneleriyle çok konuşulan, reytinglerdeki
Bana mı sual ediyorsun?
Haşa hünkârım, ben şey diyeyim.
üstünlüğünü sürdüren Muhteşem Yüzyıl'da övgüyü hak eden yapımlardan biri oldu.
Eşyaları da toplanmış başka bir daireye mi koymuş?
Öyle olsa benim haberim olurdu.
Derhal bul onu bana. Derhal.
İşte hünkârım.
Bismillahirrahmanirrahim. Kızlar dikkat. Ah.
Desperate Housewives dizisinin yerli versiyonu olan Umutsuz Ev Kadınları tüm dünyada olduğu gibi Türkiye'de de büyük ilgi gördü. TRT'nin ciddiyetli yayın akışında farklı bir hava estirmeyi başaran dizi setindeki kavgayla gündeme gelen absürt komedi Leyla ile Mecnun da en çok izlenenler arasında olmayı başardı. Müjde Ar'ın başrolünü oynadığı 1982 yapımı İffet filmi 29 yıl sonra televizyon dizisi olarak karşımıza çıktı. Başrolünü ise bu kez Deniz Çakır üstleniyor.
Ben bir yere gitmedim ki Ali İhsan.
2011'e merhaba diyen bir diğer proje ise Bir Çocuk Sevdim. Kısa zamanda geniş bir izleyici kitlesine ulaşan yapımın güçlü oyuncu kadrosu da bu başarıda büyük bir pay sahibi. Mahsun Kırmızıgül imzalı Hayat Devam Ediyor, töre cinayetlerini ve doğu temasını başarıyla işleyen bir yapım olarak ekranda yerini aldı.
Bu dünyada hiçbir kul yok senden başka bana aşk kitabı yazdıracak.
2011'in son haftalarında yayın hayatına başlayan Kanal D'nin iddialı projesi Keşanlı Ali Destanı da gelecek sezonlar için umut vadeden bir yapım olarak göze çarptı.
Bıktım artık ben, bıktım.
Söyle Cemile. Kızım söyle!
Bunların dışında geçen yıllarda başlayan Öyle Bir Geçer Zaman Ki, Behzat Ç. ve Fatma Gül'ün Suçu Ne gibi yapımlar bu yılda başarılarını sürdürmeyi bildi.